Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün erikten hem meyve suyu yaptım hem reçelimi yaptım. Şimdi bunu sıcak sıcak konserve gibi bunu şişelerime dolduracağım. Bunu süzgeçten güzelce süzdüm. Blender'dan geçirerek sıfır şeker, meyvenin kendi şekeriyle, asla şeker kullanmıyorum. Zencefil koydum ben buna. Karanfil koydum. Kabuklarıyla üç dilim limon koydum. Mükemmel, fresh bir tat. Sağlıklı meyve suyu. Şekeri hayatınızdan çıkardığınız zaman asla şekerli hiçbir şey bir daha yiyemiyorsunuz. Bunun bir ay süresi var. yirmi bir gün veya ondan sonra kesinlikle şekerli hiçbir şey yiyemiyorsunuz. Bu alışkanlığınızı değiştirdiğiniz zaman öyle devam ediyor. Dışarıdan asla meyve suyu almam. Misafirime de kendi içtiğim meyve suyundan ikram ediyorum. Evet, bakar mısınız? Renk harika, tat bir o kadar güzel. Kapaklarımı da kaynattım. Sıcak sıcak kapatacağım şimdi. Bir taraftan da biberlerimi yıkadım. Dolmalık biber aldım. Adıyaman acılı. Onları da şoklayacağım kaynar suda. Kaynatmayacağım. Sadece şoklayacağım. Soğuduktan sonra poşetlere koyarak buzluğa koyacağım. Kışın da ihtiyaç duydukça çıkaracağım.
Hala kaynıyor gördüğünüz gibi. Sıcak olması gerekiyor.